Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf coğrafya ders kitabı sayfa 24'teki sorularımızı cevaplayacağız. Kitabımızın üst kısmında gelecek derse hazırlık diye bir bölüm var arkadaşlar. Burada işte bir sonraki derse kadar demiş, coğrafya biliminin işte gelişimi ve bu bilime katkı sağlayan önemli bilim insanları demiş. Eratosthenes, ne bileyim İbn Batuta, Piri Reis, Katip Çelebi vesaire. Bunlar hakkında bizden hakkında aşağıda verilen süreçleri dikkate alarak bilgi toplayınız demiş arkadaşlar. İşte <clears throat> ilk olarak bizden şunu istemiş arkadaşlar. Coğrafya biliminin gelişimi ve bu bilime katkı sağlayan önemli bilim insanları hakkında gerekli bilgilere ulaşmak için hangi araçları, işte genel ağ, kütüphane ve benzeri kullanacağınızı belirleyiniz demiş. Şöyle arkadaşlar cevabımız. Tabi sizler kütüphane ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Genel ağ, işte Google gibi arama motorları ve güvenilir siteler, işte Wikipedia gibi, ne bileyim eğitim siteleri, okul kütüphanesi, coğrafya kitapları ve ders notları diyebiliriz arkadaşlar. 2. Belirlediğiniz araçları kullanarak ihtiyaç duyduğunuz bilgilere ulaşınız demiş. Tabii ki ulaştık. İnternette coğrafya biliminin gelişimi ve önemli bilim insanları diye arattım. Kaynaklarda işte coğrafyahocası.com, eğitim.net.tr gibi siteler ya da YouTube'da Ödevcix kanalı gibi yerlerden ulaştım arkadaşlar. Ulaştığınız bilgilerin doğruluğunu gözden geçiriniz. Şöyle cevabımız. Farklı siteleri karşılaştırdım. Örneğin eğitim.net.tr ve coğrafya.tr.com tarihler ve katkılar aynı çıktı. Doğru görünüyor. Böyle diyebiliriz. Yaptığınız araştırmalardan, dördüncü soru arkadaşlar bu arada. Yaptığınız araştırmalardan elde ettiğiniz bilgileri içeren çalışma notları hazırlayınız. Şöyle arkadaşlar, coğrafya biliminin gelişimi Antik Yunan'da başladı. Eratosthenes'le. Roma'da yayıldı, Strabon ve Batlamyus. Orta Çağ'da Araplar, işte Biruni, İdrisi gibi harita yaptı. Osmanlı'da Piri Reis gibi denizciler katkı sağladı. 19. yüzyılda Humboldt'la modernleşti. Sauer'le kültürel coğrafya eklendi.
Burada bilim insanları hakkında da çok kısa kısa özetlerimiz var arkadaşlar devamında. İşte Eratosthenes M.Ö. 276-194 coğrafya kelimesini icat etti. Dünyanın çevresini hesapladı. Yaklaşık 40.000 kilometre. Strabon Geographica adlı kitabıyla yerleri tarif etti. Harita çizdi. <clears throat> Burada tek tek hepsini saymama gerek var mı bilmiyorum. Ama yazacağım zaten bunları, merak etmeyin. Ha, uzun diye şikayet edeceksiniz ama yazmak zorunda değilsiniz. Üstteki kısım bilgi yeterli diye düşünüyorum aslında ama bunlar hakkında da birer cümle yazmanızda fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani işte Piri Reis 1513 haritasıyla Amerika'yı gösterdi. Osmanlı denizcisi. Katip Çelebi Cihan Nüma kitabıyla dünya coğrafyasını derledi. Ya da Ortelius ilk modern dünya atlasını çıkardı. Bu şekilde kısa kısa notlar göreceksiniz videomuzda arkadaşlar. <clears throat> Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.